Yıllar sonra anladım ki nasıl nasıl sevmişim seni, özlemişim, canım yanıyor. Bakalım ev cadısı neler yapmış. Aa. Kuzum sen niye hiç resim yapmadın?
Uykum geldi.
Oo. Tamam meleğim. Hadi gel ben seni yatırayım.
Ben artık büyüdüm, kendim yatacağım.
Oo, peki küçük hanım, peki. Defne, konuşmak istediğin bir şey var mı kızım? Yoksa sen babanla bana kızgın mısın?
Hayır anneciğim, sadece uykum geldi.
Aa, canım benim.
Berk, beni yatırır mısın?
Gel bakalım, gel bakalım. Annenler nerede?
Onların işleri var, sen yatır beni.
Memnuniyetle böyle güzel bir hanımefendiyi nasıl reddederim ben ha?
Teşekkürler Berk. Ben tek başıma yatamıyorum, korkuyorum.
Aa, hayatta inanmam. Sen çok cesur bir kızsın ha?
Odamda bir şeyler var, görünmez şeyler. Beni her gece sen yatırır mısın?
Sen istediğin sürece her zaman. Güzelim benim.
Ama bunu kimseye söylemek yok. Bu aramızda sır, tamam mı?
Tamam, tamam.
Sakın korkma ama. Bu yalancılık sayılmıyor. Kimse üzülmesin diye.
Hadi bakalım, hazırsan çıkalım artık.
Ben hazır sayılırım.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı da benim sadece bir saatlik bir işim var.
Şimdi mi?
Yok yok şimdi değil. Yemekten bir ara ayrılmam gerekiyor.
Bak.
Ya ama hemen geri geleceğim. Bir saatlik ya. İtalya'dan mağaza için vitrin tasarımcısı geliyor. Hemen görüşüp geri geleceğim.
Ben sen ısrar ettin diye gidiyorum. Şimdi benim işim var diyorsun.
Sadece bir saatliğine Mehmet, söz veriyorum bak. Ya tamam biliyorum bugünlerde çok üst üste geldi. Ama bak bir açılsın mağaza hepsi bitecek.
Evet evet. Bir açılsa da. Tamam, Pınar hazır mı peki?
Pınar gelmeyecekmiş.
Ne demek gelmeyecek ya? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Onur geliyor diye mi yoksa?
Vallahi bilmiyorum.
Tamam.
Aa, hepsi karışmış bunların.
Aa.
Ne yapmaya çalışıyorsun Pınar?
Ne oldu Mehmet?
Hemen hazırlan. Hiçbir bahane duymak istemiyorum, gidiyoruz.
Bak Mehmet, ben gelmesem daha iyi olur.
Bu tavrın Onur geliyor diye değil mi? Ondan böyle kaçarak evliliğini nasıl kurtarabileceksin sen Pınar?
Bak Mehmet, biz bugün avukata vekaletnamelerimizi verdik. Hiç gelip sizin de keyfinizi kaçırmayayım ben. Halama da ayıp olur zaten.
Gel bakayım sen. Gel, bırak şunları. Gel bakalım, gel. İyi misin sen? Hı? Pınar. İnan ne yapmaya çalıştığınızı bir anlasan. Pınar, şşt. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Yapmayın böyle. Yapmayın lütfen. Lütfen.
Biz değil Mehmet, ben seviyorum. Ben seviyorum.
Biz de aynı şeyi düşündük.
Aynen.
Siparişlerinizi alayım mı?
Biraz daha bekleyeceğiz. Daha gelecekler var.
Tabii.
Aha.
Nerede kaldı bunlar?
Gelirler herhalde şimdi. Ha geldiler işte.
Ah.
Ay kusura bakmayın, trafiğe takıldık.
Ne olsun?
Ne haber halacığım?
İyidir tatlım.
Merhaba.
Merhaba.
Mehmet Levent.
Ne haber Gümüş?
Memnun oldum.
Ben de.
İyiyim, sen?
Nasılsın Gümüş?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz?
Teşekkür ederim.
Halacığım. Bu ne güzellik.
<laughs> Mehmet yapma.
Herkese selam.
Ah Pınar'cığım.
Merhaba Pınar.
Ah, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ay, çok susadım, su içeyim önce.
Yemeklerimizi söyleyelim mi?
Ha, iyi olur, ben de ölüyorum açlıktan.
Tamam. Geçen yıl ben de katıldım o fuara.
Hı, biraz sönük geçti diye duydum.
Hı, aslında basın çok destekledi ama umulduğu kadar katılan olmadı.
Hanımefendi şarap.
Alayım lütfen.
İyi organizasyon yapılmıyor.
Evet. Evet, buradaki fuar mesela iş yapmadı.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir mani çıkmazsa katılacağız bu sene.
Hı hı.
Siz?
Yok ben almayayım, teşekkürler. Kalkacağım zaten.
Mehmet? Şu hali değil mi ya?
Kim?
Aa, vallahi o.
Evet o. Ne kadar değişmiş.
Hale kim?
Ya Mehmet'in eski kırıklarından biri, boş ver.
Selam.
Eyvah, gördü bizi.
İnanmıyorum ya, bu ne güzel bir tesadüf.
Ay ya, ne haber Ali?
İyiyim Pınar, sen?
İyiyiz işte.
Mehmet, hiç değişmemişsin.
Ya sen de öyle.
Ne haber Onur?
İyiyim, senden?
Ben de iyiyim.
Efendim Engin. Tamam geliyorum, şimdi çıkıyorum. Tamam.
Mehmetciğim benim gitmem lazım. Tamam.
Tamam. Hale. Tanıştırayım. Eşim Gümüş.
Öyle mi? Hiç duymadım evlendiğini, memnun oldum.
Ben de. Hala, bir saatliğine bir işim var, gidip geleceğim, tamam mı? Kusura bakma.
Ya?
Ne yapayım?
Gümüş, ben de kalkacağım, bırakayım istiyorsan seni.
Olur, tamam. Tamam
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Otursana Hale.
Olur aslında. Arkadaşım da gecikti zaten.
Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi.
İşler nasıl?
Güzel.
Bu aynayı yeniden kestireceğiz.
Tamam.
Merdiven altına alınacak. Kablolar saklansın. Rafların aralıkları iyi değil. Yeniden düzenlenecek. Bu ışıkları tekrar katalogdan seçelim aslanım. Ne diyorsunuz Gümüş Hanım?
Ya tabii aslında benim istediğim dekor karışık olmasın. Ne sattığımız belli. İnsanlar çeşitleri görüp kendilerini ifade eden hangisi ise onu alsınlar.
Çiftini mi alacaklar?
Yok. Onlar sadece kendileri için olanı seçecekler.
Eşini kim alacak?
Heh, sürpriz de burada zaten. Bakalım kim alacak?
Yani onun eşini alan onun ruh ikizi mi olacak?
Yani belki de kim bilebilir ki bunu?
Aslı şunlar hemen kalksın buradan. Ha bir de kahve geliyordu.
Tamam Cenk Bey. Tamam.
Ya Cenk Bey, bana soracağınız başka bir şey var mı?
Daha yeni başladık Gümüş Hanım. Diyelim ki ikisini de gelip bir kadın aldı. O zaman ne yapacağız?
O zaman zaten biz de ona göre ürettik. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı. Cenk Bey çok affedersiniz ama işin benimle ilgili kısmını biraz çabuk geçsek var mı bana soracağınız başka bir şey? Çünkü benim mutlaka gitmem gereken bir yemek var da.
Ama Gümüş, olmaz sen olmazsan.
Son birkaç şey var. Sonra sizi azat edebilirim Gümüş Hanım.
Tamam, anlaştık, bir saniye.
Açılışa yetişir mi bütün bunlar?
Ah hala ah. Herkes resimlerini teslim etti bile. Ben daha yeni fırsat bulup yapmaya başladım.
Ne zamana sergi?
Daha 10 gün var ama yetiştirmem mucize olur.
Ay ben de sana bakıp bakıp özeniyorum biliyor musun?
Ya hala gelsene bir gün baksana yaptıklarıma ya.
Gerçekten.
Ya çok isterim vallahi.
Beklememize gerek kalmadı. Gümüş gecikecekmiş. Kalkabiliriz.
Ay uyumamışsın.
Uykum kaçtı.
Restorana geldim ben ama siz çıkmışsınız Mehmetciğim.
Geç olunca tabii herkes evine gitmek istedi.
Ay çok özür dilerim Mehmet. Ama sana bahsettiğim adam geldi. Yapacak o kadar çok şey vardı ki çıkamadım Mehmet. Tasarımcının gelmesi o kadar iyi oldu ki bizim için. Biliyor musun mağaza hayalimden bile güzel oluyor. Adam çok yetenekli ve acayip komik bir adam Mehmet. Sen ona bir şey soruyorsun. Hem sana dönüp cevap veriyor hem de başkasına bir şey söylüyor. Çok değişik bir adam yani.
Artık uyuyalım mı? Yarın anlatırız.